kaldır şunu. Götür. Affedin sultanım. Beğenmediniz mi yoksa? Güla, ben lokum istemiyorum. Yasak. Sakın önüme, etrafıma getirmeyin. Hemen sultanım. Bakma öyle sersem sersem kaldır götür şunu. Gürrem hayrola nem var? Oğlum, oğlum geliyor. Oğlum diyor nereden biliyorsun? Gülah, <laughs> ebeye haber verin. Ebeğe. Çabuk uçun, kara takın getirin ebeyi çabuk. Güla! Müjdemi senden istedim. Doğum için daha erken. Bir havazda kurtulur inşallah. Abim daha mı olacak? Kız olan fark etmez. Doğacak çocuğun evvela sağlıklı olması mühim benim İpek kızım. Hünkârım, Hürrem Sultan bir şehzade doğurdu. Ah. Sana büyük atan Bayezid Han'ın ismini vereceğim. بسم الله الرحمن الرحيم، الله اكبر الله اكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا Senin adın Bayezid, senin adın Bayezid.